Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? Onur duyduk.
İnşallah kazanacağız başkanım.
Sağ olun. Teşekkürler.
İnşallah daha yakışıklıymışsınız.
Umarım beğendiniz. <laughs> Ben daha bakamadım.
Ölürüm size ben.
Ya beğendik tabii, beğenilmez mi?
Nasılsınız?
Ay karınızı...
Sizi tanıyorum bir yerden ama.
Ay ay ay.
<laughs>
Merhaba, çok beğeniyorum sizi ya. Ben hep yazıyorum.
Merhaba.
İnşallah başbakan olur diye.
Elinize sağlık.
Ay titriyor.
Belki rastlayalım.
Sağ olun.
Heyecan.
Ben Yeşilçam
Niye içeri girmeyecek misiniz?
E, sizi karşılayacakmış.
sanatçısıyım. Aynur Ayla.
Buyurun. <laughs> Çok iyi.
Başkanımız.
Harikasınız. Onur duydum.
Ali yeğenimiz, ben sınıf arkadaşıyım.
Öyle mi? Onur duydum. Zaten görünce dedim muhtemelen bir bağ var. E, ikili yapalım abi. Şey, vallahi olacak.
Aa öyle mi? Siz buyurun önce.
Ben hiç oraya giremeyeyim. Önce <laughs> orası sıkışık yer. Ben böyle bir minibüsle okula gittim geldim.
Benimki de aynı.
Vallahi bizim şeyde Hasan Akaş'ı gördük.
Başkanım buradayız.
İster istemez yüzümüz gülüyor yani. Yapacak bir şey yok. Yer yok hanımefendi, kusura bakmayın. Oo. Evet. Harika.
Evet, gel, gel buyurun.
Eyvallah. Tamam abi. Çok
Ezo çok değerli bir ressamdır. Ezo'nun yapmış olduğu bir tabloyu müzeye bağışladı.
çok güzel.
Bu da e, sünnet düğününde ailenin bütün kıyafetleri. Burada özel kendi
Evet. Sıralar yapılırdı. Öğleden sonra da açılışı
Vallahi vallahi.
tiyatrocudur.
yapılırdı.
Okuduğu kitaplar, tiyatroyla başlıyor.
Doğru söylüyorsun.
Ulvi Uras Tiyatrosu'nda çok oynadı.
Yarın Haldun Taner.
Ulvi Uras Tiyatrosu'ndaki eserleri.
Başkanım yarın Haldun Taner sahnesinde sahnesi yapılıyor Haldun Taner.
Ve yine tiyatroda gözlükler. Bu da Dilek e, bavul. Hiç açamadım. Bunu ben açtım ilk defa. Bir ay önce. E, Kral, kral ölüyor ya, uç, uçak, uçakta kalp krizi geçiriyor ya.
Son son film.
Bavul geri geliyor. Hiç açamıyor Gül abla. Ben açtım onu, buraya koydum. O Dilek'in bavulu.
Vay vay.
Burada burada Tarık Akan'la oynadığı film. Onun canlandırması. Burada Şabaniye. Hadi gelin hemen. Hemen ya da bunu yani Serdar Başarılı Üniversitesi asıl yüksek lisanslı değil mi? Ve burada, burada yine şeyin film stüdyosu gibi yaptık.
Evet. Muhteşem.
Hep filmler söylüyor sahneler.
Evet.
Hepsi orada. Filmler kralı.
İleride belki Ayşen buradayla cama koyarsınız. Camda. Ha! Vallahi şimdi görünce bak, vay be.
Ya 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 ya. Ayhan nerede Ayhan Doğan?
Görmedim ha vallahi billahi.
Ayhan Doğan. Ayhan Doğan. Onun onun hep onun onun onun
Aya. Vallahi ben görmedim onu.
Aklın yolu bir.
Vallahi billahi ya.
Ayhan Doğan'ın Ayhan Doğan'ın işte ekip bu arkadaşlar.
Çok iyi ya.
Efendim buradayız Sayın Başkanım. Evet böyle bakalım.
Tamam.
Ama benim işim bu ya, ne yapayım?
Allah cihan olsun. Hadi bendim.
Mecburum. Sen her zaman bir numara.
Canım Allah. Kaleci hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım, tamam.
Dur. Şunu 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 çeker misin?
Buraya eldivenli gelmek lazım. Şöyle yapalım.
Dur dur. Dur. Ben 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 şöyle barajı ben barajı üç kişi sadece.
İkimiz gol yemiş gibi mi yapsak ya? Tamam. Ben de yumruklasam mı topu, ne yapsam?
Ha tabii sen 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 evet, böyle güzel.
Tamam, ben de şöyle...
Parmakta parmağıyla basıyor.
Çok, çok iyi ya.
Çok iyi. Güzel değil mi?
Çok iyi ama. Hayır, onu çoğu ıskalar ama ben sana söyleyeyim yani.
Buraya böyle
Bir şey, şuraya bir ayna bir şey koymak lazım vallahi.
başkanım bu çok önemli. Bu çok uğurlu saydığı yelek, bilek. Bunu her filmde kapacak kadar giymiş. Çok iyi, uğurlu sayıyormuş bu yeleğini. Ve bu da o filmdeki e, cep aynası Fatma Girik resimli. Bak o da burada.
Oluşturan, tamam, tamam. Tamam. İşiyle ilgili bize rehber olmuştur. Ama Kemal Sunal'ın böyle bir aynı zamanda anılarını biriktiren, eşyalarını biriktiren, hani her insan bunu yapamaz.